Bugün inanılmaz bir gün. <laughs> Rüya gibi ya. Önümde Ayla Gökmen ve Mehmet Çakar var. Onlarla sürüyorum. Akıllara ziyan. Bundan daha güzel bir hafta başlangıcı olamaz. Hatta yıl başlangıcı da olamaz. Sanırım mevsimlik forma biraz ince kalacak. Rüzgarlığımı çekmem lazım. Buradan sağa. Aslında erkenden yola çıkarmış oldum. Düz gitsek de olurdu. Neyse. Ben kırmızıda dururlar diye düşündüm. <laughs> Al. Serin. Olur. Ben ışıklarda dururuz diyordum. <laughs> Grup sürüşünün artıları. Şeridi kapattık be.
Şampiyonluk sen bir tık daha yavaş ya.
Gel tatlım.
Yok sen Zaten Fatih temposu.
Ha ben de geçeyim. Bana şampiyon.
Ben size ayak uydururum. Yani bir kısmen. <laughs>
Aramızda tek şampiyon sensin ya.
Yok lütfen ya. <laughs>
Bizim sözümüz yok.
Ben zaten sizin bisikletlere bakıyorum böyle. Güzel güzel. <laughs> Rublelere.
Benimkinde bir şey yok ki ya. 10 yıllık bisiklet bu.
Ama olsun.
Alüminyum.
Geçen yanımdan geçtiğinizde görme fırsatım olmadıydı.
Çekim yapıyorsun.
Hiç duymadım.
Sen abi çekim yapıyorsun ya, dik durunca o yüzden inemiyorsun. Şöyle iyice eğilsen inersin.
Ha, doğru.
Sen direkt şey yapıyorsun, rüzgarı göğüslüyorsun.
Evet doğru. Arkadaş da öyle diyor. Paraşüt gibi rüzgarı yiyorsun diyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Senin iki tane düşmanın var. Biri eğim, biri rüzgar.
Doğru. Kazadan sonra çok 70 kilometreyi görmez oldum ama.
Yok yok.
Psikolojik bir eşik galiba.
Tabii 6 ay bir sene sürer belki. Abartı ama.
Zaten 27 Mayıs. 6 ayı geçti.
Yavaş yavaş.
Dün konuştuğumuz gibi ben size Çubucuğa kadar eşlik etsem uygun olur mu?
Uygun olur.
Oradan ben nasıl söyleyeyim size? Hisarönü, Kızkumu, Turguş Şelalesi, Osmaniye, öyle dönmeyi planladım.
Öyle mi döneceksin? Yol nasıl orası?
Anlamadım.
Yol yapıldı mı?
Yol bilmem, gidince göreceğim. <laughs>
Ya biz şöyle bir gün bir baktık da.
Ya ben Marmaris Balıevi'ne kadar çıkıyorum.
Geçen sene galiba bir altyapı çalışması olmuş orada.
İçme suyu taşındı.
İşte aynen.
Kapatıldı.
Kapatılmış. Fakat tabii yol nasıl ezilmiş değil de toprak. Stabil diye dökmüşler. Belki bu sezon güzel olur. Araba geçtikçe oraya oturur.
Tabii o da var.
Ama sen abi geç bir gör.
Evet, keşif yapayım.
Bir keşfet. En azından bir bisikletçilere bir bilgi ver.
Referans videoları yükleyeyim YouTube'a.
Bu tarz videolar ilgi çeker çünkü.
Ya ilgi çeksin derdinde değilim ya. Kendim depolama alanı olarak kullanıyorum YouTube'u.
Ya arşiv yapıyorsan ama abi.
Millet bu işten artık para kazanıyor.
Hiç gözüm olmadı.
Yap abi, niye yapmayacaksın ki?
Ya YouTube çok adaletli bir sistem değil. Onlara kazandırıp kendimin kazanması çok saçma geliyor bana.
Ne kadar Abi tek bir sırrı var onun, devamlılık.
Ya ben aşırı devamlıyım ve sayısız video yüklüyorum ve saatlerce yüklüyorum. Ama hiçbir zaman oyunu kurallarına göre oynamıyorum. Kendim gönlüme göre, keyfe keder hareket ediyorum.
Abi işte Marmaris yazacaksın. Anahtar kelime, kısa bunu.
Onları bile eklemiyorum.
Yani bir Marmaris'e gelip yol durumu nasıl bilgi almak isteyenler sana başvursun.
Yani yorumlara yazarlarsa <laughs> evet <laughs> dönerim.
Aynen öyle.
Daha ziyade turistler şey yapıyor hep. Falanca sokağa gidip falanca oteli çeker misin diyorlar.
Mesela.
Çoğunu cevapsız bırakıyorum ya da hayır öyle gitmiyorum diyorum. Kibarca reddediyorum. Taksici gibi beni oraya yollamaya çalışıyorlar.
Ya içini çekme de dışarıdan çekebilirim de siz içinde. Datça'da bir amca var. Muzaffer Özgen diye, takip ediyor musun YouTube'da?
Hayır. Ama takip ederim. YouTube bağımlısıyım. Televizyon izlemiyorum. <laughs>
Abi biz de öyleyiz. Abi bir gir bir bak ya. Sadece doğada fotoğraf video çekiyor.
Adını tekrar söylerseniz.
Muzaffer Özgen.
Tamam.
Linkini paylaşırım sana.
Yok, kayıtta var şu an. Muzaffer Özgen.
Aha.
Keşfedemediğim YouTuber'lardan o zaman.
Amca sürekli doğada. Tek yaptığı şey de kayıt altına almak senin gibi.
Şahane.
Çok da kaliteli içerikler yok.
Benim bir başka özelliğim, ham kayıt alıyorum, ham yayınlıyorum. Kesme, biçme, kısaltma yok.
Niye edit yapmıyorsun abi?
Neden yapayım? Vakit alıyor. <laughs>
Şey yani videonda kısaltırsın, o kadar uzun videolar yapma. İnsanların süresi azalıyor.
Ha, işte o kitleyi videoda tutma derdi olmayınca kendime sürüşte göremediğim şeyleri bazen izlersem yakalama şansı veriyor.
Ha tabii. Sırf kendini çekiyorsan tamam. Edit yapma ama.
Yeni
İnsanlar da biraz şey istiyor. Aksiyon, heyecan, hareket.
İşte. <laughs>
Şimdi şurayı şu tempoda çıkıp dakikalarca izlemenin kime ne faydası var?
Çok doğru.
Vakit kaybı.
Doğru. Benden başka kimse izlemez.
İleri alır.
Kaza yaptığında kayıtta mıydın?
Evet, işin güzel yanı kayıttaydım. Karşı taraf bilmiyor. <laughs> YouTube'da var da gizli. Size isterseniz atarım. Sadece hani kaza görüntüsü ya.
Aç abi kaza görüntüsü crash diye de koy. YouTube istemiyor mu onu?
Ya ister de.
En çok izlenen videon olur o. Ben sana diyeyim.
Varsın izlemesinler ya. Bir de hukuki süreç devam ediyor ya.
E dursun abi, ne olacak?
Avukat arkadaş kaza görüntüsünü paylaşma dedi. Sadece eşe dost atan da atıyorum. <laughs>
Sebep neymiş? Niye paylaşma diyor?
Sormadım açıkçası. <laughs> Sürecin başında uyardıydı beni. Ortasında sormadım. Bundan 5 ay önce uyarmıştı.
Anladım. Kanala peki monetize açık mı yoksa kapalı mı monetize, yani para kazanmaya?
Nasıl? Ha, kapalı. Özellikle kapalı tutuyorum. Hiç açmıyorum. O nasıl söyleyeyim? Döngünün bir parçası olmak istemiyorum. Kendimi oradan bağımsız. Sadece depolama alanı. Çünkü nasıl ifade edeyim ben size? Bugün 4 saat sürsem en az 150 GB video yapar.
Evet abi, onu 4 saat zaten
Ben bunu depolayamam.
kimse izlemez, sen de izlemezsin 4 saat.
<laughs> Depolayamayacağım için YouTube'a atar silerim. İstersen döner izlerim. Kamerayı yeniledim. Görüntülemeler arttı.
Abi benim YouTube'da tahammül edemediğim mevzulardan bir tanesi kötü ses. Diğeri de hareketli görüntü.
Evet, stabil kayıt önemli.
Abi alıyor mesela, çekiyor, gezdiriyor. Yok ben almıyor abi beni, o çıkıyorum, kapatıyorum. Ya da böyle hışır hışır bir rüzgar sesi varsa. O tarz şeyler böyle abi. Üstüne müziği yapıştıracağım, geçeceğim.
Doğru.
Ve yol bisikletinde işte titreşim.
Allah'tan kamera o konuda iyi. Hiç sıkıntı yaratmıyor.
Kendi stabilizer yapıyor.
Yüksek stabilizasyonu yüksek yapıyorum.
Çok iyi.
Sıfır titreme.
İşi büyütürsen bir tane de gimbal alırsın.
Düşündüm de bisiklet üstünde ihtiyacım yok.
Büyük olur tabii.
En konforlu bu göğüs bandına takmak kamerayı.
Evet.
Gidondan kamerayı düşürmüşlüğüm var.
Doğru.
Yarın yağmur var gibi ama
Öğleden sonra gösteriyor. Bakalım.
siz daha iyi okumuşsunuzdur.
Şansımızı deneyeceğiz.
Ben de yorgun olmazsam belki bir içmeler olursa turunç. Küçük kısa 2-2,5 saat.
Mantıklı. Biz de bu yorgunluğun üstüne.
Geçen yaz Fatih Topçu'yla birlikte Cüneyt Özkan, yanlış hatırlamıyorsam, bir arkadaş sürmüştü. Sizin bu girmekten çekindiğiniz rotada.
Aha.
İspanya'ya gitti arkadaş hafta başı. Ne kadar tırmandı? 17.500 tırmandı.
Kaç günde?
<laughs> Bir haftada. Nasıl kendini toparladı? Nasıl aralıksız tırmandı aklım ermiyor. Sürekli takip ediyorum.
Abi 3 gün üst üste 5 günde binersin de haddini bileceksin. Tabii belli bir kondisyon seviyesi gerekiyor.
Yakın vadede 500 kilometre sürüşü vardı sanki. Onu da 2 günde yapmıştım.
Yani maksimum
250-250. Almanya soğuğunda bir de.
%75'ini geçmezsin. Kaplumbağa gibi çıkarsın. Hiç sıkıntı olmaz ya.
Doğru, muhtemelen öyle.
İhtirasa kapılmazsa sıkıntı yok. Yapılmayacak rota yok.
Ben sizin şeye çok hayrandım. Turunç yokuşunu tersten Kadir Kelleci'den koma aldınız ya. Aklım almıyor benim hala o sürüşü.
Yok abi şey yok. Aman abi. Var ya.
Bir de hani boy, kilo ona rağmen.
Bisiklet de bu abi.
Evet evet.
Kader oraya atılmamıştır ya atmışsan.
İçmelerden Turunç'a çıkan yol hala Kadir Bey'de. Turunç'tan içmelere sizde kom olarak.
O gün benim de hiç şeyim yoktu ya. Başlarken inancım yoktu ama başladıktan sonra önümde görüyorum. Belki de rüzgar güzeldi. Bilmiyorum.
Doğru doğru.
Böyle bir öne attı. 5 saniye.
Dedim tamam devam edeyim.
Bakalım sonunda ne olacak.
Sonuna kadar gittik abi öyle. Yani önünde görmek de güzel bir şey.
Evet.
Bilmiyorum. Kadir çıkarken önünde görüyor muydu? O çünkü önemli bir motivasyon.
Doğru.
O seni kamçılıyor. Devam et, bırakma, devam et, bırakma.
Ben turuncu son 1,5 yılda 40 kere çıktım ama hepsinde turunca inmedim. Sadece yokuşu aldım, zirvede bıraktım.
Turunç inişte de
Anlayamadım.
3-4 yerde çalışma var. Bolca mıcır var. Komple mıcır var. Hem inerken hem çıkarken dikkat etmek lazım şimdi.
Nerede?
Turunç inişinde.
Ha doğru.
Turuncu inişte.
Ha doğru, ben oraya çok seyrek. 2 yılda 4 kere falan indim.
Ya sel getirmiş toprağa ya çalışma var, altyapı çalışması.
En son temizdi ben çıktığımda, dediğiniz gibi yağmur.
Şu an pis, aynen öyle.
Yağmur olabilir. Çünkü Marmaris'te yolu kapatan şeyler yaşandı.
Abi işte şuradan geliyorsun.
Evet.
Ne var önüne katıp getiriyor.
Var var.
Ne istiyorsun ya?
Söylemeye korkuyorum da 170.
Yo, güzel konuşuyorsun.
<laughs> Evet.
Yapma ya. 170 mi ya?
Neden böyle bilmiyorum.
Yaşın kaç senin abi?
Ben 85'liyim, 40 oldum.
E sen de yani yaşın varmış.
Var ama işte nabız yüksek. <laughs>
Ama iyi, rahatsın yani. Ben şu an herhalde nabzın 130-135 falan diyordum senin için.
Ya nabız bandımda sıkıntı var. Hep böyle gösteriyor ama. Aldığımdan beri.
Allah. Senin kaç şampiyon şu an nabzın? 132.
Fatih Topçu da genelde o Gökbel yokuşunu çıkarken videolara nabız ekliyor. O da 130 bandında çıkıyor.
Yokuşta bitti galiba, zor kısmı. Bir şey kalmadı.
Zaten bu yokuş öyle aman aman zor değil. Yol
Ezilmiş, evet, çok ezilmiş.
Hisarönü'ne doğru soğuk asfalt daha çok hissettirecek.
Evet.
Ama Hisarönü'nü geçince çok rahat edeceksiniz.
İnşaat Asfalt gibi olmuş ya.
Dönüşü Asparan'dan mı yapacaksınız, buradan mı?
Direkt aynı yol yani.
Doğru. Asparan daha kötü, daha tırtıklı.
Evet yani orası da çok güzel de o yol. Yangından sonra orada da ya da arkeolojik çalışması yapmışlar. Orası da bitmiş.
Sivri sivri taşlar var hep. Yokuşu yedik.
Bundan sonra hep düz.
Aa, azıcık daha var gibi. <laughs> Doğru. Nadiren selam verir Marmarisliler.
Alışmışlardır artık ya.
Ya uzağımızdan geçtikleri için çok rahat ediyoruz. Yabancı plaka gelince direkt trafikte yanımızdan geçiyor. Alışkın olmadığımızdan bir garipsiyoruz.
Doğru.
<laughs>
Var mı bayağı yerli bilen var mı ya?
Anlayamadım ki.
Burada bayağı bilen var mı bisiklete?
Yerli bin
Yerlilerden.
Düzenli binenler var ama nasıl söyleyeyim?
Marmaris vardır.
Sizin kadar yok. Tamamını takip ediyorum neredeyse. Yaşlı bir Akın amcam var. Akın Uysal.
Sizin beyaz saçlı mı?
Evet.
Ha, onu gördüm.
Ben de hep görüyorum da hiç sürmek nasip olmadı daha. <laughs> O en düzenli binici, en sadık. Yaşı da var. En az 50. MTB'siyle hep cheat meal yapar. Aksaz, Yalancı Boğaz, ıvır zıvır.
Abi MTB'de de burada ne parkurlar vardı.
Evet, çok efsanevi. Bile.
Yani ben burada yaşasam MTB şans istiyorum, alırım. MTB burada. Ya da bir gravel.
Benim MTB ağır olduğundan bir de yol bisikletinin hafifliği ve rahatlığına çok alıştım. Elimi sürmüyorum artık. Hakimiyetim bile yok oldu MTB'ye.
Onda da işte bu trafiğe maruz kalmıyorsun. Doğayla baş başasın.
Evet, en güzel yanı o.
Yazın gölde
Doğru.
Bitti mi? Hadi bakalım kemerlerimizi bağlayalım o zaman.
Evet, bundan sonrası. Eyvah.
Kıskanmadan sakin sakin.
Yo, ben zaten arayı açarım sizde. Hiç yetişeceğim diye uğraşmam. <laughs>
Gel bir şey yok.
Onlar basar, ben sakin sakin inerim. Düzlükte yakalarım. Ne güzel iniyorlar. Ama ben sakin ineceğim. Ben frenle inerim. Maceraya gerek yok. Yine arayı açtılar. Datça'da gördüğüm günkü gibi.
Su içeyim biraz ya. Şampiyonlarla sürmenin dezavantajı. Çok güzel, kıymetli bir an oluyor ya. Gürkan Genç'le birlikte süremedim, ona yanıyorum. Fırsatım vardı. Ağzımı açtım.